Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Binance'ın kumbara sistemi yani otomatik yatırım sistemini sizlere anlatacağım. Bu yeni sistem birçoğunuzun hoşuna gidecek biliyorum. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Binance'ı açıyoruz. Ardından kazan bölümüne gelip otomatik yatırıma tıklıyoruz. Otomatik yatırım nedir arkadaşlar? Kumbara sistemi gibi düşünebilirsiniz. Çocuklarınıza yatırım yapabilirsiniz veya kendiniz için uzun soluklu küçük meblağlar veya büyük meblağlarla düzenli yatırımlar olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden ben buna kumbara adını verdim. Zaten anlatınca sizler de sistemin ne olduğunu anlayacaksınız hızlıca. Öncelikle Binance nasıl açıklamış buna bakalım. Kendi otom- otomatik yatırım planınızı oluşturun demiş. Otomatik yatırım planınızı oluşturmaya başlayın. Pasif gelir elde ederken otomatik yatırım planının tadını çıkartın demiş. Aşağı doğru indiğimizde otomatik yatırım portföyü gözümüze çarpıyor ve altmış üç adet kullanılabilir coin görüyoruz arkadaşlar. Burada ürünleri ve geçmiş R O I'yi görüyoruz. Geçmiş R O I nedir? Arkadaşlar geçmiş R O I şu. Örneğin B N B üzerinden örneklendirelim. Ben buradaki vade sürelerini değiştirirsem buradaki R O I yani kazanç oranı da değişecektir. Örneğin üç yılı bir yıla indirdiğimizde biz bir yıl önce B N B coin al-, almışsak eğer şu anda yüzde on yedi nokta yirmi dört zararda olmuş olurduk. Bunu kastediyor. altı ay önce alsaydık yüzde bir karda, üç ay ve yedi günlük süreye de bakabiliyoruz. Burada altmış üç adet coin çifti var arkadaşlar. Aşağı indiğimizde daha fazla otomatik yatırım ürününü göster dediğimizde zaten bize gösteriyor. Ee, burada illa tek bir coin'e yatırım planı oluşturmanız gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi daha detaylı anlatacağım ama öncelikle bir yüzeysel bakalım. Örneğin A D A coin diyelim. Biz Cardano'ya diyelim ki bir yıllık bir yatırım planı oluşturduk. Ardından dedik ki bizim çantamızda B N B de bir yıllık olsun, Ethereum da bir yıllık olsun. Biz bu üç coin'i portföyümüze ekledik ve bunlara bir yıllık düzenli yatırım yapmak istedik. Şöyle göstereyim size. Buradaki sayfada arkadaşlar bize diyor ki kredi kartıyla da alabilirsin. Aşağı doğru indiğimizde esnek bakiye kullanılsın mı diye bir bölüm görüyoruz. Yani siz U S D T'nizi diyelim ki esnek birikimi attınız. Fakat planladığınız zamanda sizin hesabınızda para olmadığı için esnek birikimi de kullanabiliyorsunuz. Diyorsanız ki benim faizlerimden de gelen kazançlarımdan da bu alımları yapabilirsin.
Aşağı doğru indiğimizde bize yinelenen döngü karşımıza çıkıyor. Bu nedir arkadaşlar? Günlük, haftalık, iki haftada bir, aylık, hatta saatlik bilene biz emir verebiliyoruz. Bize düzenli olarak seçtiğimiz coin'den alım yaptırabiliyor. Kredi kartıyla al kısmına tıkladığımızda bize şöyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Bu sayfada dilerseniz kredi kartınızla Türk lirasını bağlayıp veya herhangi bir para birimini bağlayıp bu az önce bahsettiğim altmış üç adetlik coin'e yatırım yapabiliyorsunuz. Örneğin biz Bitcoin üzerinden bakalım. Diyelim ki işlem gereklilikleri kısmı var. Bize diyor ki Bitcoin almak istiyorsan minimum üç yüz T L ile maksimum on üç bin T L ile aralığında bir fiyat girebilirsin. Ve burada bizi süreler karşılıyor arkadaşlar. Örneğin biz burada üç yüz T L girdik. üç yüz Türk lirası alım yapılmasını istiyoruz. Ve burada bizi saat karşılıyor arkadaşlar. Biz diyoruz ki günlük, haftalık, aylık bize her ayın, örneğin her ayın birinci günü saat çift sıfır çift sıfırda üç yüz T L'lik kredi kartımdan yatırım yapabilirsin. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Şurada bir örnek bilanço var arkadaşlar. Binance hazırlamış. Beraber bir göz atalım. Diyor ki örneğin son bir haftada B N B alsaydınız ve B N B'nin adeti iki yüz dolardan olsaydı, siz de on adet B N B almış olsaydınız iki bin dolarlık yatırımınız olmuş olurdu. Bir ay sonra B N B dört yüz dolar olduğunda siz tekrardan on adetlik B N B aldığınızda maliyetiniz gene dört bin dolar olurdu. Toplamda altı bin dolarlık bir yatırımınız olmuş olur ve yirmi adet B N B almış olurdunuz. Bu halükarda ortalamanız üç yüz dolara tekabül ederdi. Yani bizde diyor ki size bir D C A yani ortalama kazandıracağız. Size bir kumbara sistemi kazandıracağız. Bunun avantajları da şunlar: İstikrarlı portföy büyümesi, disiplinli birikim, riski azaltma, duygusal kararlardan kurtulma, Binance ekosistemine kolay erişim, kolay, kolaylık ve esneklik diye sunmuş. Tabii ki bunun riskleri de var arkadaşlar. Nedir bu riskler? Büyük kazançları kaçırmak. Yani siz düzenli bir birikim oluşturmak için örneğin B N B üç yüz dolar diyelim şu anda. Siz emir verdiniz ama her hafta düzenli olarak alıyorsunuz. Ben bu videoyu onuncu ayın yedisinde hazırlıyorum arkadaşlar. Dün Binance'ın hacklenme olayı oldu. Bir miktar portföy çalındı vesaire. Binance anlık olarak, B N B anlık olarak yüzde yedilik, yüzde beşlik bir düşüş yaşadı. Bu da diyor ki sen diyor düzenli bir gelir oluşturduğun için bu büyük düşüşleri kaçırırsın. Yani sen düzenli bir yatırım yapıyorsun. Artık piyasadan fırsat kollamıyorsun. Sen bunu kumbara olarak görüyorsun. Evet. Dilerseniz üç yıl, dilerseniz bir yıl, altı ay, üç ay bunu kumbara olarak küçük küçük alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan her türlü soruyu ister Telegram adresimize isterseniz yorum kısmınızda belirtebilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.